Sosyal medyaya gelen kısıtlamalar sonrasında TikTok'un kapatılması konuşuluyor. Peki vatandaş bu konu hakkında ne düşünüyor? TikTok'un kapatılması hakkında ne düşünüyorsunuz?
Çok iyi bir şey olmuş. TikTok'u hiç istemiyorum ya, sevmiyorum da.
Neden?
Çok videolar, gereksiz şekilde videolar paylaşılıyor o yüzden.
Kapatılsın yani değil mi sizce?
Aynen evet, bence de.
TikTok kapatılsın mı?
Kapatılsın kesinlikle.
Neden?
Memnun değilim çünkü yani şeyin dışına çıktı artık olay. Büyüdü böyle, değişti yani. Kapalılar, açıklar, her şey birbirine karıştı, kapatılsın kesinlikle.
TikTok kapatılsın mı?
TikTok kapatılsın.
Neden?
Çünkü gençleri düzgün yönlendirmiyor.
Mesela?
Mesela gençlerde özenti yapıyor.
Hangi yönde özentiler yapıyor?
Hangi yönde mesela çok açılıyorlar, ailelerine karşı geliyorlar. TikTok'tan gördüklerini ailelerine yaptırmak istiyorlar. Doğru bir şey değil bence.
TikTok kapatılsın mı?
Evet.
Neden?
Yani çok terbiyesiz şeyler, programlar olduğu için yani ben bilmiyorum. Ben kullanmıyorum daha doğrusu da beğenmiyorum.
TikTok kapatılsın mı?
Kapatılsın.
Neden kapatılsın?
Sorunlar, olaylar çok büyük.
Hangi sorunlar mesela?
Yani kızlarımız yani baştan çıktı yani. Yani gençlerimiz baştan çıktı gidiyor yani.
TikTok kapatılsın mı?
Kapatılsın.
Neden kapatılsın?
Çünkü ahlak bozuldu Türkiye'de. Ben Avrupa'dan geliyorum. Kapatılsın yani.
Peki TikTok haricinde diğer sosyal medya uygulamaları için de aynı şeyi düşünüyor musunuz?
Düşünüyorum bütün sosyal medyalarda yani hepsi kapansın.
Zararlı mı sosyal medya?
Zararlı çocuklara göre.
Neden?
Ergen çağı oğlum var ve ondan dolayı biliyorum.
Kapatılsın mı?
TikTok kapatılsın. Türk kültürüne, Türk milletine, İslam'a, dine karşı bir faydalı bir şey olduğunu düşünmüyorum. Ben kendim şahsen kullanmıyorum. Çocuklarım kullanıyorlar ama zaman zaman şöyle çaktırmadan sağdan soldan baktığım zaman demin söylediğim gibi Türk kültürüne, insanlığa hiçbir faydasını görmedim. Hani teknoloji güzel bir şey ama insanlık adına kullansın, insanlığa faydalı bir şekilde kullansın. Örf ve adetlerimize uygun bir şekilde kullansın ama ben bunu hiç görmedim. Onun için de benim için yani kapatması benim için şahsi görüşüm için daha hayırlı olur.
TikTok kapatılsın mı?
Hayır.
Neden?
Yani TikTok, Instagram bunlar dışarı çıkamadığımızda bizim dünyamız, her şeyimiz. Yaşadıklarımızı orada paylaşıyoruz. Mutlu günümüzü, mutsuz günümüzü.
Zararlı mı sizce?
Bence
TikTok gibi sosyal medya uygulamaları.
Bence zararlı değil.
Neden?
Dediğim gibi yani bizim hayatımız orada. Mutluluğumuzu, üzgünlüğümüzü, her şeyimizi orada paylaşıyoruz.
TikTok kapatılsın mı?
Kapatılmasın, güzel türküler söylüyorlar.
Sadece türkülerden dolayı mı kapatılmasın?
Ha, evet, öbür şeyleri kapatsınlar. Açık saçıkları kapatsınlar.
TikTok kapatılsın mı?
Kapatılsın.
Neden kapatılsın?
Gerek yok ya, saçma sapan şeyler var ya.
Mesela?
Yani aile düzenini de bozuyor. Çocuklar için iyi değil. Yani kapatılsa iyi.
Peki TikTok harici diğer sosyal medya uygulamaları için de aynı şeyi düşünüyor musunuz?
Facebook da aynı. Facebook da aynı yani. Tamam mı?
Zararlı mı yani sosyal medya uygulamaları?
Hem de çok zararlı.
Yani gençlerin aklı ermiyor, çocukların aklı ermiyor. Her şeye bakıyorlar. Yani çırılçıplak. Hani yani rezalet. Rezalet yani.
Sizce TikTok kapatılsın mı? Hayır.
Hayır.
Neden?
Çünkü Instagram'ımızı kapattılar zaten. Girmek istemeyen girmeyebilir yani. Ama bizim girme hakkımızı elimizden alıyorlar. Hiç hoş bir durum değil. TikTok'ta kapatılırsa zaten nesil kafayı yer. Mesela YouTube'u işgila ederler.
Wattpad de kapatıldı. Biz kitap okuyamıyoruz yani. Ne gerek vardı ki? Ben kitap okuyordum ne güzel oradan. Artık kitap ben bilmiyorum. Bence bu kadar fazla şeyin kapatılmaması gerekiyor. Biz ne yapalım yani? Canımız sıkılıyor evde otur otur otur.
Yani aslında canı sıkıldığı için mi kapatılmasın, öyle mi düşünüyorsunuz?
Bence normalde de kapatılır. Ben faydalı şeyler de izliyorum oradan.
Hayır ama oradan iş yapan insanlar var. Geçimini oradan sağlayan insanlar var. Küçük esnaflar var. Bundan dolayı bence orası da yanlış.
Ben oradan zaten bilgi de öğreniyorum yani. Mesela bir şey araştırıyorsam TikTok'a yazıyorum, oradan buluyorum. <laughs>
TikTok kapatılsın mı?
Ya abla bence kapatılsın ya.
Neden?
Ya çünkü yani giriyorsun abla, saçma sapan millet video çekmiş ya. Türkiye'nin TikTok bir milli güvenlik sorunudur. Çok büyük bir sorundur TikTok. Kapatılmalı.
Peki TikTok haricinde diğer sosyal medya uygulamaları hakkında da aynı şeyi mi düşünüyorsun?
Abla aslında bilinçli kullanıldığı zaman hiçbirinin kapatılmasına gerek yok da bizim insanımız hiçbir uygulamayı bilinçli kullanamıyor. Yani siz bugün aslında TikTok kapatmak bir çare değil. Siz bugün TikTok kapatsanız oradaki kişiler Instagram'a gelecek. E ne yapacağız? Instagram'ı kapatın. E onu kapatın. Bu insanlar sürekli uygulama değiştirir. Bu sadece bizi tekerrürden ibaret. Yani sadece uygulamaları yasaklamak asla bir çözüm değil.
Peki sence çözüm ne olmalı?
Ya bence çözüm yani insanları biraz daha doğru yola doğru saptırmak da o da maalesef Türkiye'de pek mümkün değil gibi gözüküyor. O yüzden çok bir doğru yolun olduğunu düşünmüyorum. Yani sadece insanların biraz daha bilinçlenmesi gerek.
TikTok kapatılsın mı?
TikTok, ben şahsen TikTok kullanıyorum ama mesela ben doğru kullandığımı düşünüyorum. Kimisi yanlış kullanır, kimisi doğru kullanır, belli değil. Yani kullanım şekline bağlı bence. Bir platformu direkt belli içerikler üzerinden yargılamak çok doğru gelmiyor bana.
Genel anlamda değerlendirecek olursak kapatılsın mı diyorsun, kapatılmasın mı peki?
Bence kapatılmasın çünkü her ne kadar lüzumsuz içerikler olsa da oradan ekmek yiyen insanlar da var. İşte oradan mağazaları için reklam yapan insanlar var. Faydalı işlere vesile olan insanlar var. Bence kapatılmasın. Yani genel olarak direkt ön yargılı olarak kapatılması demek çok doğru gelmiyor bana.
TikTok kapatılsın mı?
Ya ben bilmiyorum, isteyen kullanıyor, isteyen kullanmıyor yani.
Sizce kapatılsın mı?
Ya bence kapatılması lazım ama çözüm değil ki. TikTok kapatılıyor, başka bir şey açılıyor. Yani çözüm değil yani. Bu
Peki çözüm nedir?
bilmiyorum, biraz daha ahlaki içerikli denetim olabilir. Yani ahlaki içeriği olmayanlar kapatılabilir, ceza verilebilir. Bu şekilde sosyal medya üreticileri kendisini kontrol edebilir. Biraz daha dengeli olabilir.
Tabii ki de. Evet. Sizce TikTok kapatılsın mı?
Milletin özgürlüğünü niye alıyorlar ki ellerinden?
TikTok özgürlük müdür?
Özgürlüktür. Özgürlüktür, ne olacak?
Peki sosyal medya zararlı mı sizce?
İstikram alıyorlar, onu alıyorlar. 4 gün sonra Google'ı kapatacaklar. Özgürlük gidiyor milletin.
Sosyal medya sizce zararlı mı?
İşte kullanmaya bağlı.
Kişiye mi bağlı? Kişiye bağlı.
Tabii kişiye bağlı yani.
Teşekkürler. Evet, hazır mıyım? TikTok kapatılsın mı?
Bence kapatılmasın. Çünkü eğleniyoruz. Sıkılıyorum ben. Instagram kapandığından beri boşluk hissi yaşıyorum evde. Ya TikTok'ta her türlü ya yaşlılar da kullanıyor. Gençler de kullanıyor. Genellikle gençler olduğu için ya bana da hitap eden bir uygulama olduğu için ben kapatılmamasını doğru olduğunu düşünüyorum. Yani ben Instagram'ın kapatılmasını da bu kadar ya kapatılsın ama bu kadar uzun kapatılmasının da doğru olduğunu bulmuyorum.
TikTok kapatılsın mı?
Bence kapatılmasın.
Neden?
Ya vakit geçiriyoruz, eğlenceli oluyor. Ne bileyim bazen dini bilgiler oluyor. Onlarla bilgileniyoruz en azından.
Zararlı mı peki?
Vallahi her şey kullanmasını bilene. Kullanması bildikten sonra bence hiçbir zararı yok.
Aslında TikTok haricinde sosyal medya uygulamaları sizce zararlı mı diye sorsam daha doğru olur.
Yani diyorum ya, kullanmasını bildikten sonra hiçbir şey zararlı değil. Yani elinde telefonun var, kullanmasını bilmezsen, her yere girersen illaki zarar oluyor.
TikTok kapatılsın mı?
Vallahi bence %100 kapatılsın.
Neden?
Vallahi neden? Çünkü oradaki paylaşımlar, ondan sonra konuşma stilleri yani bence çok kötü yani. Bir kere bayanlar çok açık, sırf para kazanmak için oralarını buralarını ondan sonra bir ne bileyim kamera karşısında oynamaları. Hani bence %100 kapatılsın. Bu benim fikrim. Tabii ki saygı duyuyorum başkalarına ama benim fikrim %100 kapatılsın yani.
Peki TikTok harici diğer sosyal medya uygulamaları için de aynı şeyi mi düşünüyorsunuz?
Ya şimdi Instagram'da hemen hemen aynı ama Facebook öyle değil tabii ki. Facebook kalabilir ama Instagram'la TikTok'un bence fazla bir farkı yok yani.
Peki siz TikTok ve Instagram kullanıyor musunuz?
Ya ben kullanmıyorum. Yani şöyle şöyle kimseyi takip etmem. Sadece ben bakıyorum. Ama öyle takip etme ya da bilmem bir şey paylaşma öyle bir şey yapmıyorum ben yani. O kadar.